Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün misafir arkadaşımız var. Mandalorian. Onunla bir dostluk maçına gireceğiz. Bu hesaplaşma modunda bir dostluk maçı olacak ama tabii ki biraz farklı. Ölüm maçı tarzında olacak. Ölüm maçlarını biliyorsunuz. Bir kişi koşuyor, diğeri de onu vurmak için işte çaba gösteriyor falan filan. Bu şekilde gerçekleşecek. Başlıyoruz arkadaşlar. Siz de görün. Evet. Evet arkadaş pozisyon alıyor. Şimdi ben karşı taraftan onu karşılayacağım. Yani bir şekilde öldürmeye çalışacağım. Tabii biraz insaflı olmak lazım. Değil mi yani? Sonuçta misafir yani. Küfür yapılmaz. Evet, diğer tarafa geçiyorum. Şimdi misafirimizi karşılama vakti diyoruz. Evet. Hadi dostum, seni bekliyoruz. Evet, hadi misafir. Hadi misafir. Hadi. Bekliyoruz. Hemen ben. Evet. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Evet. Şimdi patlıyor bana. Çok özür diliyorum. Tutamadım kendimi. <laughs> Haritayı tam gösteremedik ama iki maç daha atacağız. Orada bol bol görürsünüz. Şimdi tam tersini yapacağız arkadaşlar. Ben Daryl alacağım. Misafirimiz ise nişancı alacak. Artık hangi nişancıyı arzu ediyor? Başlıyorum. Evet. Bakalım kimi almış. Oha demek istiyorum. Özür dilerim ama öyle. Yani Rico'yu almış yani. Bilmiyorum artık nasıl bir hasar vurursa. Evet, korkunç. Maşallah. Evet. Yani yaşamasaydım daha iyiydi yani. Gerçekten. Evet, orada bekliyor. <laughs> Aman diyeyim, aman diyeyim. Vallahi içimizden geçecek. Hayır. Allah'ım. Gerçekten gıdım canım kaldı ya. Oha, ulti atıyor üzerimde. Böyle bir şey var mı? Aman Allah'ım. Bu nasıl bir hırs?
Bu nasıl bir hırs ya? Vallahi. Evet. Koş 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 koş. Aman diyeyim, aman diyeyim. Allah. Evet. O da dayanamadı. Beni onu öldürdüğüm yerde o da beni öldürdü. Güzel. İntikam böyle bir şey olsa gerek. Evet arkadaşlar. Ben yine Daryl'ı alıyorum. Misafirimiz yine bir nişancı alacak ama lütfen rica ediyoruz. Daha hasarı az olan bir nişancı alsın. Yani Rico'yu almasın yani, o kesin. Daha iyi böyle kolay kaçılabilecek bir karakter alırsa sevinirim ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Umarım hayal kırıklığına uğramayız. Hadi bakalım. Evet. Yani Rico'ya dediğim oha'yı geri alıyorum. Yani yuh yani gerçekten. Böyle bir şey yok. Şaka mı bu arkadaş? Abi hiç şansın yok ki yani. Ciddi misin yani? Abi, yandık. Vallahi yandık. Çok teşekkürler ya. Biz basit bir şey al dedik ama maşallah efsane aldı yani. Bir de öyle böyle değil yani. En korkunç efsanevi. Şimdi bir maç daha atıyorum ve lütfen adil olalım, tamam mı? Buradan sesleniyorum o misafire. Hadi bakalım Mandalorian. Daha sakin ol ve adil ol lütfen. Evet. Kimi alıyormuş? Bu da idare eder. Evet, evet. İyi, iyi. Üzerime mayın atma da o yeter bana. <laughs> Allah'ım. Dostum. Evet. Şakası yok arkadaşımızın. Evet. Bizi haşat edecek gibime geliyor. Ya dediğim gibi mayın atmadığı takdirde yine bir nebze şansımız var gibime geliyor. Evet. O da bizi bekliyormuş. <laughs> İyi. Hadi bakalım. Şimdi bizim orası lanetli bir yer maalesef. Oradan her kim geçerse son nefesini veriyor. Acaba nasıl geçeceğiz?
Şöyle yapayım diyeceğim de bıraksa. Şöyle bir kıyak bir hareket yapayım dedim ama. Hayır, o tarafa değil. Ne yaptın ya Daryl? Ciddi misin? Kazanıyor muyum? Oley, işte budur. İşte budur. Mandalorian, üzgünüm dostum. Bu sefer ben kazandım. <laughs> Kendisi de evet. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şöyle bir emoji atalım biz de. Evet arkadaşlar, son oyunumuzdu ve ben kazandım. Çok mutlu oldum. Dediğim gibi bu harita yine Mandalorian'a aitti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir haritaydı. Çok eğlendik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Güzel bir gündü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.